Erken seçim olmasını ister misin?
Yo, seve seve. Bir an için diyor erken seçim gelsin. Artık yeter, bu milleti nereye kadar sürgün edecek? Bu milleti perişan etmiş. Açlık sefasına girmişler, yoksulluğa girmişler, ekonomi çökmüş. Türkiye'de bütçede para bırakmamış. Biliyorsunuz. Ama biz istemezsek kim isteyecek bu seçimi? Nasıl istemiyoruz ya? Bak ben şahsım, arkadaşlar da biliyorlar. Öyle mi? Ben önceden AK Parti yönetimdeydim, ilçe başkan yardımcısıydım. Ama şu anda nefret ediyorum. Yalanlarla bir yere varamazsın. Kökü yalandır, siyaseti yalandır. Bu kendi yani doğru dürüst. Ya diyor biz Müslümanız. Ya nerede Müslümanız? Hani Müslümanlık nerede kalmış? Müslümanlık bu mudur? Adalet bu mudur? Hukuk bu mudur? Demokrasi bu mudur? İnsan hakları bu mudur? Niye bunları sormuyorlar, gündeme getirmiyorlar? He? Doğru mu? Şimdi abi diyorsun HDP, ben oyumu HDP veririm. Seve seve veririm. Ben iki veririm. 1000 tane yakın insanlar şu anda içeridedirler. Suçu yok. Silah kullanmamışlar, bir şey kullanmamışlar. Ben bu adamı istemiyorum, kalkıyorlar içeri atıyorlar. Bu nedir? Dağ başı mıdır? Genel başkan gibi insan Selahattin Demirtaş içeri atılır mı? Niye dediysen başkan olamazsın diye adamı içeriye tutuklarlar. Doğru mu? Biz niye oylarımızı HDP vermeyelim abi? Kime vereceğiz? Erdoğan'a vereceğiz. Erdoğan anamızı yaklatmış, haberin var mı? Bizi yakmışlar, yakmışlar. Benim babam bizi yakmışlar. Öldürmüşler bizi ya. Limonu sıkmışlar, böyle su içinde kalmamış biliyorsun. O atıyor o tarafa diyor. Ulan nedir ya bu, neyin nesidir? Cumhuriyet kuruluşundan beri öyle bir şey olmamış kardeş. Hiçbir tarihte böyle bir şey olmamış. Ya bu nedir ya? Ne istiyorsun bu millette? Gübre bağlamış, mazot bağlamış, sana söyleyeyim benzin bağlamış. Öyle mi? Elektrik öyle, doğalgaz öyle. Öyle mi?
Çiftçiler artık bir şey üretemiyor.
Abi alamıyor, yapamıyor. Ben çiftçiyim arkadaş, bak çiftçi. 1000 dönüm arazi sürüyor. Allah bak ne kadar masraf edecek, nasıl kalkacak? Bu gübre altından nasıl, ne kadar para verecek? Gübrenin tonu olmuş 13 milyar, 14 milyar para. Bu adam nasıl kurtaracak, nasıl çiftçilik yapacak? Mümkün değil ya. Akıl kabul etmiyor bunu ya. Bu nedir ya? Millete ne istiyorsun ya? Ya adalet var, adalet. Hukuk var ya. Biraz hukuktan bahsedin, insanlıktan bahsedin. Müslümansın. Müslümanlığını yap. Milleti kandırma. Müslümanlık öyle değil. Ben Müslümanım, Müslümanım. Müslüman kanalıyla oy kazanıyorum. Ya yeter ya. Herkes uyanmış. Herkes şu anda hesabını kitabını yap. Ya bazı insanlarımız alışverişe gidiyor. Para yok, bir şey alamıyor. Elazığlı bir tane milletvekili ne diyor diyeyim? AK Parti'nin. Al iki tane domates eve götür. İki tane domates. Ya bu adalet mi? Bir milletvekili bunu söylüyor ya. Defalarca bunu gündeme getiriyoruz ya. Yazıda girmiyor ya. Sen ne istiyorsun? Doğru mu babam? Yanlış bir şey varsa söyle.
Peki dayı, yarın bir seçim olursa hangi partiye oy verirsin?
Ya ben HDP vereceğim. HDP'den başka kime vereceğim? Ben hiç HDP vereceğim.
Niçin?
Abi bizim genel başkanımızı içeri attılar. Efendim suçsuz sebepsiz adam, insan, bu adamı içeri atılmaz.
Laf lafa gelirse o Selahattin Demirtaş'la baş çıkamaz. Ben sana söylüyorum. Hem siyasi hep bakımından hem tahsil bakımından Selahattin Demirtaş'la başa çıkamaz. Selahattin demirtaş avukattır, hukuki bir insandır biliyor. Onda yalan yok, onda sahtekarlık yok. Ama bunda her şey var babam. Yani bu nereye kadar gidecek ya? Artık gözümüzü açamıyoruz ya. Anamızı ağlatırdılar ya. Bu nedir ya? Ne istiyorsun bu millete kardeşim? Vallahi yeter ya. Ya yeter ya. Bizi öldürdün ya, bizi mahvettin ya. Milleti perişan etmişsin. Açlığa mahkum etmişsin. Öyle mi? Ben emekli olmuşum. Benim emekli para çıkarmıyorum ya. Yine kartları kullanıyorum. Ya ben bir emekli adam, bu para bana yetmiyor kardeşim. Sen asgari ücreti kalktın 4 milyar 250 milyon yaptın. Ya la sen bir asgari ücret zam ettin. Elimizi cebe koydu, cebimizi soydu bıraktı. Cebimdeki olan parayı da çıkardı. Kalmadı, para yok abi. Neden getireceğiz? Bulanımdayız kardeşim. Vallahi bulanımdayız, billahi bulanımdayız. Bulanım geçiriyoruz kardeşim.
Halkın hepsi öyle. Hepsi buna.
Abisi, babacığım Türkiye geneli yapmış. Sadece bu bölge yapmamış. Her taraf yapmış. Ha dün gitmiş domatesi kilosu 18 milyonu almış. Ya dedi ola 18 milyondur. Ya nasıl oldu bu? 3 milyondan nasıl 18 milyona çıkıyor? Ya yani marketler böyle katlamış. %100, %110. Öyle uçurma koymuş ya. Milleti mahkum ediyorlar. Hırsızlığa mahkum ediyorlar. Açlığa mahkum ediyorlar. Öyle mi? İnsan gerek biraz vicdanlı olacaksın. Sen diyorsun ben Müslümanım, ben adaletçiyim. Ya senin Müslümanın nerede kaldı? Müslüman değilsin. Hayır efendim. Kesinlikle bu adam Müslüman değil. Asıl yok abi. Yalan atıyor. Kökü yalandır. Hep yalandır. Ya biz gördük, içindeydik gördük. Ya ne yalanlar çıkıyor ya. Arkadaşlar ya biz gördük ya. Nefret ettik ha. Artık yeter. Buraya kadar geldi ya. Ha, valla benim sana söyleyecek şeylerim budur baba.